Haftalardır patlak veren bir diğer konu da malumunuz ekranda da gördüğünüz bazı simalar. Belki hayatımızda ilk kez ismini duyduğumuz bazı simalar. İşte Dilan Polat vakası, benzerleri gibi simalar üzerinden kara para aklama biliyorsunuz yine Türkiye'nin gündemine gelmiş vaziyette. Yine araştırdığımız kadarıyla Meclis Komisyonu onları sorguya çektiğinde TikTok yöneticilerine ana para kaynağımız reklamlar diyorlar. Ama kullanıcılardan da sonuçta para kazanıyorlar. Bir de bunların hepsinin vergisi ödeniyor mu? Başka yollar var mıdır, yok mudur? Açıkçası bilemiyoruz. Bilmiyorum. Yeterli cevabı buldular mı mecliste de ama yani ortada ne kadar vergisi ödenen temiz para dönüyor? Şöyle soracağım. Anladığımız kadarıyla doğrudan etkisi yok ama yine de Füsun Hanım, TikTok'la, TikTok aracılığıyla mesela paravan bir yöntem olarak görüp de kara para aklanıyor mu? Böyle bir şey mümkün mü?
Burada iki türlü şey var. Bir tanesi e, TikTok'un üzerinden para kazanmak.
Hı hı.
TikTok'un üzerinden nasıl para kazanılıyor? TikTok'ta bunu daha yeni bir etkinlik yaptı iş ortakları diye e, Aralık ayında.
Evet.
E, sürekli olarak destekliyor. Yani oradaki bir takım insanların öne çıkmasını, diyelim ki makyaj sunan ya da buradaki konuda olduğu gibi güzellik ürünleri sunan, e, belki e, sporla ilgili fizyoterapistler var, bazen görüyorsunuzdur. Onlarla ilgili kanallara, e, markalara götürüyor, aracılık yapıyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü o da o paradan yüzde elli deniyor, bir pay alıyor. Yani buradaki TikTok'taki fenomen dediğimiz insanlar ne kadar reklam alırsa onun bir kısmı TikTok'a gidiyor. Ee, bunun dışında kara para aklamaya karıştıklarını hiç zannetmiyorum. Çünkü dünyada da problem, sadece Türkiye açısından değil.
Hı hı.
Ama demin sizin de söylediğiniz gibi bu fenomenleri başkaları da kullanıyor. Burada da gördüğümüz manzara bu. E, bu sadece TikTok'ta da değil bu arada. E, Jahrein diye bir fenomen Twitch'te, Twitch dediğimizde e, oyun oynayan, e, dijital oyun oynayan gençlerin oyun oynarken kendilerini çektikleri videoları yayınlayan bir e, platform Amazon satın almıştı iki bin on dörtte. Twitch'in üzerinde işte o oyunlarda da hareketleri veya küfürleri belki diğer insanların ilgisini çekiyor ve seyrediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, Jahrein orada iki sene kadar önce şöyle bir şey söyledi. Benim kadar takipçisi olmayan, daha az takipçisi olan adamlar benden daha fazla para alıyor.
Hı hı.
Fakat bu arada E, Twitch hacklenmişti o e, süreçte. Hacklendiğinde hangi insanın ne kadar, hangi fenomenin ne kadar para aldığı ortaya döküldü. Onların listesi. O listeye baktığımızda Jahrein'in söylediği şuydu: benden daha az takipçisi olan nasıl böyle bir para kazanır?
Hı hı. Tabii.
E, o zaman ortaya çıktı bu kara para aklama olayı. Şimdi buradaki de aynı, TikTok'taki de aynı. E, çeşitli yollarla kazanılan illegal paralar. Bu ne olabilir? Burada konuştuğumuz bahis olabilir. Bankalardan çalınan insanların paraları olabilir.
Hı hı.
E, uyuşturucu deniyor olabilir.
Hı hı.
Yani hukuksuz ne geliyorsa aklınıza o paralar. Bunları şeye sokmak için, sisteme sokmak için bir şekilde kullanmaları lazım. İşte bunlara sponsorluk yapıyorlar güya. Yani para ödüyorlar.
Hı hı.
E, o zaman da e, bunlar da o paraların bir kısmını komisyon olarak alıyor.
Hı hı.
E, bu çok uzun zamandır hayatımızda olan bir olay. Yani yeni değil.
Evet.
E, burada da işte bu insanların görgüsüzlüğü, o altınları altınları, uçak muçak bir şeyler. Ben de yeni gördüm, sizin de söylediğiniz gibi böyle insanlar olduğundan haberdar değiliz aslında.